Merhaba arkadaşlar, ben Kürşat Kardos Macera Peşinde'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, ha, hmm, Happy Wheels'e devam ediyoruz. beşinci bölüm falan olsa gerek. Aynen beşinci bölüm falan ol- olması lazım. Şimdi Rope Swimming bir. Başlayalım en baştan oynamaya o zaman ya. Ololololololo. Oh, anam bacağım. Ha, o zaman tuttum. Ha, bundan da tuttum. Hadi. Ay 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 ay. Ya. Ha, tuttum. Hadi. <laughs> Bu saatten sonra sittin sene basur olmam. Öldüm zaten, siktir et. Basuru boş ver, öldük. Tuttum. Hoppa. Çat. Bundan da tuttum. Hoppa. Çatır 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 çatır. Hoppa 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 hoppa. Hoppa. Ne oluyor lan? Gene tuttum. Ayağım içeri girdi. Ayağım. Ayağım. Ha. Os. Ama <laughs> kollarım gitti. Geçmiş olsun. Son bir kere daha yapayım, ondan sonra bırakacağım zaten. Hoppa, tuttum. Yes ya, işte budur ya. Rope swimming dendi mi akla ben gelirim artık. Son son hadi son. Bu son, bu son, bu son. Ciddiyim ama bu son. Hoppa. Nasıl tuttum lan? Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Hoppa, zıpladık. Tekrar tuttum. Tekrar zıpladım. O aşırı kaçtı. Bak gene gene kolum koptu. İn aşağı. Tuttum. Zıpladım. Tutamadım. Tut. Adam siktir oldu gitti. Neyse. Dur lan, nasıl çıkıyorduk? Aynen. Exit to menu. Menu. Şimdi ee, üç bin feet fall survival. üç bin feet'te hayatta kal diyor. Aa, geçen oynadığımız oyun mu ki? Bölüm. <laughs> Aynen aynen, geçen oynadığımız işte bilirim ben oynadığım oyunu. Pokemon Training. Tamam. Baba oğul oynayacağım. Pokemon Training.
Aa, lan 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 lan. What? Öldüm. Oğlan da bize elliyor. Oo, hayata gel. Babayı elleme keyfi. Çat. Allah, nasıl geçtim be. Snorlax. Sol <laughs> ya. Yuh be. Ne oluyor oğlum lan, herif çok şey çıktı. Ölmeye pek şey ya. Bak. Çekil şerefsiz seni. Zapdos. Bu ne? Vıcı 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 vıcı. Eni vıcı bokke. İci vıcı bokke. Uhu, nasıl geçtim? <laughs> Ne sandın gülüm? Geçerim ben böyle şeyler bana. Vız gelir tırız gider. Bu ne lan? Can you beat it? It mi dedin sen bana? Bana, bana, bana. Ablanın da emin ediyorum. Ne midesi varmış be. Jump to Z mi? E nimet lan o hayvan. Nimete basıyor. Ha, jump to Z. Hoppa. <laughs> İki adım daha atsaydık yürüdük. Acaba oradan, aynen oradan zıplayıp. Lan ne oluyor? Oo, kollarım koptu. Kaptır. Hanım abla, hanım abla. Hanım abla. Lan ayağım oraya girdi. Ya bu sanki sakat pezevenk ya. Tamam kiloların olabilir ama hayatında bu nasıl? Ya siktir, bu nasıl oyun ya? Buna nasıl puan verebildiniz ki? Ben onu anlamadım şu an. Hunting Soul. Hmm. Sebastian. Sebastian. O, o neydi lan? Vay be, bunun bile korku map'i var. Ölmüş. O, aa kız parçalandı. İzin ver de geçeyim bacım. Bak kafayı da ona vuruyoruz. Ha ha ha, nasıl da geçtim. Bebeği de ezdik. <laughs> Aha. Bu ne olsun bunlarda? Kardeş. Şöyle bölümlere hastayım ya. Adamlar yapıyor. O neydi lan? Yok, korkmadım. Bu korkutmuyor ya. Da ben oradan çıkamıyorum. Niye çıkamıyorum? Haydi sıçtık. Sıçtık, şimdi tekrar mı yürüyeceğim o kadar yolu bir de? Lan git ya.
Aa, battı. Ya. Daha da gittim, yolu kapattım ya. Ha geçtim. Lan. O ne lan lan? O ne lan? Gelme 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 gelme. Korkmadım ki. Korkutmuyor, korkutmuyor, korkutmuyor. Gene korkmadım. Run. Böyle C T R L'ye basarak da. Gene korkmadım. Oyun bitti. Bu nasıl korkutmayan korku oyunu olmuş. Bayağı Türklerin yaptığı korku filmine dönmüş birader. Bu ne ya, hiç korkmadım. Hmm. Aha benim oyunum. Hoppa, dört, dört top daha. Hoppa. Oh! Oha oha oha. Hepsini aynı anda nasıl atabildim ya? Lan. Aa ya annenin arabasını. <laughs> Help. Yes. Oh God. Hepsini ona attım ya lan. Ya abi. <laughs> Ya siktir git. İstesem atamam. Oha. Hayvan. Yo yo yo. Yo yo yo. Bayağı testere işine dönmüş oğlum, bu ne ya? Attım dört top. Attım iki top. O bu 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 oy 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 öldüm gene. Altına bir de resimlerini çizmiş şerefsiz. <laughs> Ya gene öldüm. Ya uf, of. Yuh be. Tanrına sıçtırma. As. Siktir. Oha. Annenin arabasını şimdi. Ya siktir, bu nasıl bir oyundur. <coughs> Bok gibi. Bolbet. Brad Pitt sandım lan bir an. İyi babası ve oğlu. Z Justin Bieber mı? Bu ne lan? Ha. Aynen aynen toplarım. Oğlum bizim oğlan siktir oldu gitti lan. Oğlanın şeyini nasıl gö- ha gözüne. Bu şekilde.
Aynen aynen. Bu şekilde devam. Bu şekilde devam. Babaya geç babaya. Babacım hadi hızlı. Hadi oğlum hadi. Hadi babası. Hadi babası hadi. Hadi lan hadi lan. Nasıl yapmışlar arkadaş ya? Dur başka bir karakterle oynayalım. Change to character. Bu ne lan? Aha Pogo. Pogo ile oynayalım. Hoppa. Hoppa. Geliyorum. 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 Oha. Pogo'yla da mı geçemedim lan? Yuh. Hadi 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 hadi. İşine bak. Sana tab olan çokmuş lan. Yes yes. Hadi. Çekil. Çekil ulan. Lan çekil, koca götün geçmedi. Lan hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Hadi lan proyuz lan, proyuz lan, proyuz lan. Biz proyuz oğlum. Siz ne sandınız? Ne sandın? Ne sandın? Ne sandın? Ne sandın? Çekil de artık geçeyim ha. Geçtim, geçtim. Yes. Hadi yeah. Oha. Chuck Norris mi? It's possible. Oğlum topların arasına gömüldüm lan. Şu teypleri bir kırabilsek kıramıyoruz değil mi bunları? Aha. Kırdım lan teybi. Aha attım lan gene teybi. Siktir. Aha çözdüm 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 olayı çözdüm. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Lan oğlum hadi lan hadi lan, çok Chuck Norris olacağım ben, Chuck Norris. Oğlum imkansız lan. Hadi hadi. Chuck Norris. Şu araya sığsam. Ulan bir katman top kaldı. Bir katman kaldı var ya, bir katman. Ya arkadaş ya, yuh be. Hareket bile edemiyor ki artık şerefsiz herif.
Hadi lan, bir katman kaldı lan. Ya siktir, böyle yapacağınız map'in ağzına sıçayım. Sonuna kadar gelip de on iki dakika olmuş. sekiz dakikayken girdik içeri. Deniz oyunda. Matrix. O siktir. E possible diyorsun, ölmedim ki. Piç. Bu sefer öldüm. Gene öldüm. Gene öldüm. Gene öldüm. Oğlum bu ne ya? Öldüm ki. E, Allah Allah. Neyse siktir edin, bok gibi oymuş zaten. Survive, survive, survive. Aha, Pogocu başkan. Yes. Yeğenimizi geçtik. İki yen daha var. Hop. Of. Oh yeah. Öldüm. Çat. Öl piç kurusu. Hoppa. Amcanız geliyor gençler, dağılın. Oh yeah. Yeah yeah yeah. Ay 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 ay. <laughs> Ya. Öldüm. Oha, nasıl becerdim lan oradan oraya şey yapmayı. Aa, yanıyor, yanıyor. Yanıyor, yanıyor. Sorry, üzgünüm. Oha, öldüm. Götüme giren şey yüzünden öldüm. Bıçak. Göte giren bıçak açıldı gençler. Ya. Zıplayacağım. Bak, zıpladım. Sorry nedir lan? Oç. Zıpladım. Yes! Aynen, biri de karnıma girdi. Çok şekilim. Oha, o kadar yükseğe nasıl zıplıyorum? Hala ölmedim lan. Maalesef öldük. Üf be. Ne becerdim. Becerikçi başı. Hoppa. Oh yeah. Oğlum imkansız değil. Ben beceremiyorum yoksa. Ya gene girdi götümüze bunlar ya. Üf. Zıplayamıyorum da ki. Ya zıpla çocuk. <laughs> Ya bir tanesi daha girdi.
Of. Çifte katliam yapıyorum gençler, dağılın. Burada soru yazıyor, burada da I am the Batman. Hoppa, vuramadım piçe. Piçigato. <laughs> Ya ölemem ya. Dalga mı geçiyorum benimle? Siktir ya. <laughs> Bomba gibi patladı lan. Elimde patladı. Ya. Of, vallahi billahi kafayı yiyeceğim, bu nasıl oyun ya. <laughs> Ya. Aa, yeter artık. Bu ne? Bir geçtik. İki geçtik. Üç geçtik. Lan ebeni. Seni öldürürüm karı. Seni öldürürüm. Seni, seni keserim. Seni keseceğim. Vurdum ama ölmedi. Niye ölmedi? Çünkü kafasına ye paramparça ettim, kafası koptu. Piçin. Öl oç. Hayvanlığın lüzumu yok beyefendi. <laughs> Ya zıplayamıyor ya. Yo! Kafayı yiyeceğim. Pezevenk bir de üstüme düştü, kafamı kopardı. Siktir öl. Oç. <laughs> Çocuktan çıktı bana girdi. Bu nedir ya? Her şey birbirimize giriyor. Yes, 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 yes. Oh yes. Oh. Patlayacağım, öleceğim. <laughs> Neyse. Çık bölümden başka bölüme gir. Ee, Glass Break Extreme. Ya bunlar çok saçma ya. Üf. Hiç adam akıllı şey yapan yok mu ya? Hay ebenin şerefi ve haysiyeti yüzü. Aa. Çözdü. Bak. <laughs> Yapamayacağım tek şeymişti şu. Vay yeah. Belki ama kurtulabilirim. Oğlum imkansızın üzerinde. Ya. Yuh be kardeşim.
<laughs> Dalga mı geçiyorum benimle? Ya şerefsiz, oraya da mı mayın koydun ya? Aa, <laughs> sevindiydim lan. Ölmüşüz. Ama olsun ya, en azından parçalanmadan geçtim ya, yeter o bana. Yeah. Impossible'lar, çok impossible'lar doyduk biz dostum ama hepsini yaptım ben yani. Impossible bizim işimiz. Impossible olabilir gençler bu, evet. Wow! Yeah. O ne lan? İffetimle oynadı şerefsizler. Ana her yerde var lan. Evet gençler, düştük. Parampar. Ye, paramparça olma keyif. Aa! Gene paramparça oldum. Paramparça, paramparça, paramparça. Acaba bir tanesinin etkisi ne kadar olabilir? Aa, böyle yandan çarparak ama bunu böyle... Aa, siktir. Diğer şeyin üzerine çıkardım, olmuyormuş. Yes! Yo. Çok impossible'lar doyduk ama du- doyduk. Duyduk ama böyle impossible'la duymadım yani. Bu neymiş la böyle? Randomizer. Kazandım ya. <laughs> Neyse gençler, kendinize iyi bakın, görüşürüz. <laughs> Kazandım ya lan. Matrix. Fuck you. Ana öldüm. Ananza babam bonanza kazandım. Adam olun piçler. Benden iyisi var mı lan bu oyunda? Benden iyisi oğlum, benden benden. Ben lan ben. Benden bahsediyoruz oğlum, benden. Ah siktir. Aha do- dondu lan. Parçalandım oğlum. Let's do this. Yes. Oğlum bu ne lan? Bir süre sonra para. Hmm, paramparça, paramparça. Yes yes. Ah, siktir. Oğlum imkansız gibi bir şey lan bu. Uğur Dündar. Hadi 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 hadi. Yes. Jet the coming, gelin. Piçler. Öleceksiniz. Yes. Siktir. Paramparça oldum. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize bakın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler. Bay bay.